Selam YouTube. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada bir şeyleri temizledik. Neyi temizlediğimizi hatırlamıyorum. Şimdi temizliğe devam. Level 5 olup Mind Lord'a saldıracağız.
Ama Hamza abi senin hiç canın yok ve Gutsburg'umuz yok.
Sen de haklısın. Şuna gitsem ben. Bundan içince can dolduruyormuş ya.
Neyden? Ha tamam.
Oraya gideyim bakayım ne olacak.
Tamam sen oraya git ben buraya gideyim ya.
Ben bu şeyi sana vermedim mi lan? Pitchfork'u.
İşte onu kaydetmemiş büyük ihtimalle.
Ha, awareness. Tamam, ben birazdan veririm sana. Çünkü senin awareness'ın yüksek, onunla iyi vurursun gibime geliyor. Tamam, end turn dedim mi?
Demedim ya of. Buna basınca end turn diyordu önceden.
Melih'te. Yanaş sen de Akif'e doğru.
Alayım mı? Bekliyorum.
Dal ulan. Dal bakalım ya da ha tamam bekle tamam.
Bekliyorum. Yemedim.
<laughs> Çünkü benim canım az yok.
Yemedim.
Ondan korkuyorum.
Bir de o 4 seviye. 4 seviye.
Evet, seviye 4'müş. Melih.
Melami sendeyiz.
Melih unutmuş.
Sorry. 2 megabit.
Hı. 2 ne ya? Adam 1000'den 2'ye düştü ya.
Ne bileyim oğlum. Aynen.
Hay senin ben ya.
Öyle nazar ettiniz ki.
Sneak diyebiliyor musun acaba?
Sneak demeye çalışacağım. Aha kaçamadım da.
Ay ağzına sıçacak o senin.
Yok yok kaçarım şimdi.
İnşallah. Dodge mekanik.
Tabii lan. Şimdi abi 4 tane vurmam lazım ha. Bir vurmaya çalışayım mı kaçmaya mı çalışayım?
Az vuruyorsun ama.
Yeniden doğarsın en kötü. Işınlanman da var, bir şey olmaz.
3 canımız kaldı.
Hemen kaçıyorum abi.
Hayda. <laughs> Birbirinizi dodge'luyorsunuz.
Hı hı.
Stun at. Yok ya Hamza bunu kesecek. Kafaya koydu.
Huah. Tamam şimdi 2 kere sıra ona gelecek. O kötü.
Hmm.
Daha dodge'lamam lazım yoksa öleceğim. Bu güzel. Hayır. Aa, paramı aldı. Tamam.
Ha, teleportunu çaldı.
Ya hak. Tamam, öldürün.
Oha.
Güzel. Al, geri al. <laughs>
<laughs>
Resistance, Max Focus. Aynısı bende var zaten. Sen bunu al abicim. Satarız. Şuraya gel de şu sudan bir içelim be.
Ballısın ha.
Aa, benim
Bir tane.
Yalnız bu can vermedi.
canımı arttırmadı. Life Pool'a bir tane daha kalp ekledi.
Hı hı.
Neyse gir ya. Yapacak bir şey yok. Ya da gidip şuradan şey mi alayım ben? Markete bakayım var mı? Varmış. 3 tane varmış Dragon's Breath. Şimdi benim bu teleport scroll. Tamam, ben direkt sana doğru ışınlanırım ya. Sen aşağı doğru devam et istiyorsan etrafa bakmaya. Böyle şu bulutları falan aç. Melih buna yanaşsın.
Hı. Tamam. Ama buraya kadar gidebiliyorum. Şuraya kadar. Gideyim bari.
Git git.
Ha.
Ha, onun içinde olmaz.
Çok yakın alıyor lan.
Ona çok yakın olmamız lazım. Güzel. Ona çok yakın olmamız lazım. Melih sen şuraya yanaşırsın. Sen ha, tamam.
Ben bu kadar gelebiliyorum.
Sen ne lan?
Şuna girsene Akif. Bu neymiş? Birazdan sıra sana gelince.
Tamam.
Muhti.
İçine giremiyorum ya.
Muhti. Lahana kokti. Nereye gidiyorsun Joe?
Oğlum binanın içine giremiyorum. Bari şunları açayım dedim. Aha, zehirlendim.
Zehirlendim.
Ama şeyim var. Bağışıklığım var. Şu neymiş?
View Where Services Leave.
Aa, oğlum tekne tutup denize mi açılıyoruz lan?
Hmm. Aynen büyük ihtimalle. Ben de boat repair. Ha gerçi yok.
Tamam, seriden içeriye giriyorum. Geliyorum, inşallah şu kamp gitmez <laughs> ben gelene kadar. Oha, yukarıda değişik yaratıklar çıkmış ha. Sen de hemen entle Melih, geliyorum ben. Melih.
Atladım.
Entlemedim.
Market. Abi şundan üçünü de al. Sonra teleport scroll use kardeşim. Şu şeyi de al eline. Giriyorum.
Canını full yapacağım.
İçeride fulllerim ya. Fight. Ya fullleyene kadar ölmezsem burada fullleyeceğim. Bu nasıl tipler bunlar lan? Aa, sana şeyi verecektim.
Ya
Vermeyi unuttum bak.
evet.
Akif hadi.
Hangisine dalayım?
Kuşa.
2.19. Aynen.
Kuşa dalıyorum.
Of.
Tek attım mı?
Woohoo. Temiz. Şimdi ben de. Ben şu party heal'ı bir basayım abi.
Bana yaramadı.
Bana yarar.
Evet.
Sapla Melih.
Ya bu ne lan? Daze ne demek?
Sar.
Değil şey stunlıyor. Mesela soldakinin ona karşı savunması var. Ona atma. Şu kıskaçlı olan.
Okey.
Ne adı? Yengeç. Ha.
Saldırdım. Zarlarım çok kötü. Bugün değil. Cenabet.
Ne yaptı bu? Zırhlarını arttırdı.
Hayda. Bana sökmez koçum.
Temiz. Ben bir daha şimdi sıram boşa gidecek ama silahımı değiştiriyorum. Öh. Döndüre döndüre sapladı. Melih öldür onu Melih. Daze vurma, normal vur. Ötekini vur.
Crushing Blow yapıyorum.
Yap bakalım hadi.
Ya da smash yapayım.
Artık her neyse.
Az önce.
Smash yap smash.
Smash yap. Smash smash. Kü.
Az vuruyorsun ama sen ya.
O normalde 18 de 11 tane de kalkanı var ya.
Zarlarım,
Hmm.
zarlarım kötü geliyor.
Senin bir şeyini kırdı o.
Ağzını kırdım.
Oy. Bitir Akif.
Ağzını kırdım seni.
Sapladı. Temiz. Ben şu kameramı bir şöyle düzgün bir yere alsam. Şuraya alsam. Seninkinden iyiyse takmak istiyorsan tak.
Bana artı 8 Evasion. Bir dakika. Sağdaki neydi? Sağda çıkan veriler.
<coughs> Seninkiler.
Sağdakiler seninkiler. Senin şu an kullandıkların.
Bana ne lazım? Avision bana lazım mı?
Abi sana STR lazım. Tamam mı? Armor'un senin şu an 8. Bu en düşük armor bendeymiş lan.
Artı 2, artı 2 armor veriyor. 3 resistance veriyor. 1 max focus veriyor. 3 talent, 3 lucky veriyor.
Seninkinden iyisi al. Bilmiyorum ki. Şimdi bir karar veremedim. <laughs>
Neyse bir kullanayım dur. Sonrası.
Aa güzel. Bunu aldım ben.
Aa benim şapka şey ayaklar da bu şapkadan da okey.
Ha, güzel. Al Akif sen de bunu.
Tamam. Daha iş yapar şimdi gitemedim.
Temiz. Ben 5 level oldum. Şimdi şu gidelim şunları dövelim. Şurada bir end turn diyeyim ben. Hem focus kazanayım hem canım da olsun. Yukarı doğru çıkalım abi.
Önümüz
Tamam. Ben sağdan çıkıyoruz zaten. Başka yol yok herhalde.
Şuna da çıkabiliriz. Benim önümden gidebiliyor mu? Gidemiyorsa mecbur sağdan.
Aa.
Ha. Tamam, mecbur sağdan o zaman.
Ama zehirli yerden geçmek zorundayım.
Evet. Şey var. Panax'ın var. Onu yutarsın.
Tamam.
biz ne bok yutacağız?
<laughs> Ben zaten alınca gidiyorum.
Tamam, o alınca gitti bak.
İyi.
Tam Melih yürüyemiyor bile ya. Speed'i çok düşük Melih. Speed veren bir şeyler lazım Melih'e. O yukarıdaki kuşlara muşlara bak. Şöyle geçeyim şuradan.
Gençlik.
Akif şuna saldır. Melih'i alıyorsa girelim direkt.
Maymuna mı?
Haha.
Almıyor.
Hadi ya.
Ben direkt şunun yanına doğru.
Cycle oraya doğru. Aynen. Lan o <laughs> Apranax içmiyor.
Ya bir şey olmaz.
Alıyor mu beni Melih?
Alıyor.
Fight'a getir elini.
Sarı işaret gösteriyor seni. Oluyor mu?
Sen destek oynayabiliyorsun.
Tam beni alıyor abi.
Anlamadım onu.
Bak solda varım ben. Bas fight.
I think. 8.
La ip ne ya? Niye ben lan?
Hmm. Al. Ulan.
Perfect vurmadığın sürece dodge'luyor abi.
Dodge'ime gelmiş.
Sen bunu da dodge'layacaksın. O kaç kutuysa o kutunun tamamını doldurman lazım.
Mel amca o zaman ebedi vuramaz.
<laughs> Tamam.
3 kutu lan benim.
Oy.
<laughs>
Oha.
Böyle yedirirler.
E biz gidelim Mel amca.
Yani
Ben bunu equipliyorum.
Tamam. Abi, oğlum büyücü şeymiş lan o. <laughs> Dur.
Yani biraz kıyafete bakarsan.
Aynen ya, bana çok yaramadı.
Kalsın kalsın. Sıkıntı yarıyorsa kalsın.
Dur dur, benim evasion'ımı düşürdü.
Ha, tamam. O zaman geliyorum, değiştirelim. Ben sana şey vereyim, ben bu mızrağı vereyim. Melih end turn abi.
Gerçi bu bana evasion vermiyormuş ama. Yani olsun ya.
Dur şu zehre ben bir geçeyim. Size vurmadan. Nerede bu?
Eve giriyoruz mu?
Tabii tabii. Bunu sana verdim abi.
Tamam. Dur, ben şunu takıyordum. Ben de sana vereyim benim bendekini.
Ver bakalım.
Ulan dur bir saniye. Give sen tamam bu son. Tamam.
Eksi 4 STR. STR zaten hiç kullanmıyorum ben. Oh.
Benim değerlerim çok düşük ama ya.
Benim de STR'me baksana 43'e düştü.
Zehirlenmiş olduğum için mi acaba?
Belki de. Ben şimdi buna giriyorum. Fight. Köprü trolü. Aha bu sefer o vurmadan biz vuracağız.
Ha.
Bak keşke silahını değiştirseydim.
Aha, vuracağız. Aa, sen bana verdin mi onu?
Ha. Neyse. Ya, Melih biraz öncekini çak buna. Vur buna da 50 vur.
Perfect gelirse oluyor işte.
13. O da güzel. Şimdi değiştirebilirsin istiyorsan.
Bende mi?
Evet.
Pardon. Şimdi değiştirebiliyorum. Değiştireyim ya. Nerede pitchfork?
Hiç
Benim sıram gitti ama.
sıkıntı yok. Bir daha onun sırasını atarım arkaya. Nasıl stun yedi oğlum? Nasıl o vuruyor ya? Oyun bozuk. Çak Melih kafasına.
Ben de smash atıyorum. Zarlarım kötü geliyor.
Evet.
Aa, armor piece yapmıyorum buna.
Yok bunun armoru yok. Normal sapla.
Güzel. Bitir Akif.
Bir daha Akif. Sapla ölsün.
Bitiriyorum.
Çıta.
Evet, şehir. Aa, Aa.
Elindekinden Melih'e.
Kime? Aslında Meli amcaya bu.
Benim STR'm hiç yok.
Aha, Meli amca bu.
Ama 4'e çıkıyor.
Ne?
Vuruş elindekinden iyi mi? Senden iyi mi?
3'ten 4'e çıkıyor.
Şey diyor.
Hmm. Gücü seninkinden yüksek mi?
Yani
Ula 49 vurdu adamın şeyi ya. Boş ver bunu.
22 25 diyor.
O da. Senin elindeki de mi 25? O zaman bunu alma, boş ver. Bunu al da kullanma.
Hayır. Elimdeki 22, bu 25. Alacağım ama şey mükemmel atmam zorlaşacak.
Çok zor. İşte al ama equip deme. Sadece al, pazara satarsın.
Okey. Nereye iniyoruz? Şu aşağıya mı iniyoruz? Yukarı mı çıkıyoruz?
Yukarı doğru çıkalım.
Neydi görev?
Akif sen şu otunu ye be.
Kendime eziyet ediyorum değil mi?
<laughs> Aynen.
Ben de Panax. Ha bu.
Oyun seslerini kapatamaz mıyım ya?
Tamam, nereye gidiyoruz?
Gidelim yukarıya doğru. Şu kuşu da dövelim.
Tamam.
Ben 5 oldum. Siz de 5 level olun. Ha, ona mı gireceksin direkt?
Ya tamam, ben kuşa doğru da giderim.
Ha. Ona gireceksen, döveriz diyorsan gir.
Ha. Yok, uzaktasınız bayağı zaten de.
Bizi direkt alıyor diye biliyorum ya.
Oha.
Aha.
Oradan.
Hı hı. Yürü bakalım Melih yukarıya doğru.
Neredesiniz lan? Nereye gelin?
Yanındayız lan, yukarı yürüyeceksin da. Şuraya doğru bir yere yürü. Ha. O da olur. Ne diyor bu? This is going to be hilarious. Mükemmel olacak. Her türlü güleceğiz diyor.
Hayır, her türlü güleceğim diyor. Yani o gülecek. Bize gülecek.
Hadi bak.
5 verdi.
Giriyoruz. Girelim mi?
Haydi bismillah.
Ya.
5, 4, 4. Gir.
O zaman dur. Bunun girişine ayrı bir video başlatayım. Bu uzun sürecek bence.
Tek mi olacak bu? 3 mü olacak?
Bilmiyorum ki. Ya. Fight ulan, devam diyor. Tamam, ben bunu maden gibi zannettim değil mi? Yani aklınızda almak için almak için kendimi zor tutuyorum falan diyor işte. Helal sana Melih. O ortadakine ben vuramıyorum abi. Ortadakine vurun. Onun büyüsel savunması varmış.
Oo.
Akif.
Abi ben ağzına vuruyorum onu.
Hadi gel.
Temiz.
Tamam. Sen de sağdakine çalış. Lan hepsine vuruyorsun.
Oha.
İşte onun büyü savunması olduğu için ona vuramıyorum.
Dayı ben miyim günah keçisi?
<laughs>
O da bana vuracak herhalde.
O da bana vurdu.
Za. Ben kutsanmışım herhalde.
Ortadakine yardıranzi. Buna bir crushing.
Güzel. Fokus kullan Melih.
3 13. Tamam, bir tane kullanıyorum ya da kullanmıyorum. Sen öldürürsün artık. Gerçi 3 4 falan vuruyorsun.
Ona vuramıyorum ki işte.
Oha ama.
Yo, az önce eksi 3 vurdun da.
Ya 12 kalkanı var çünkü onun. Öküz. <laughs> 3 geri yedi.
<laughs>
Akif sendeyse soldakine vur. Sen sola tek atarsın.
Ortadakine mi vurmam lazım ama?
Ortadakine ortadakine. Soldakinin 12 tane de zırhı var.
Ay bir kaldı adam.
Dur. Haydi bismillah.
Alan vur.
Ya yanlışını bastım ulan. Neyse Melih ortadakini.
Oha.
Tamam, alacağız onu. Smash yapıyor. Bu.
Küt. Oğlum sen o 49'u nasıl vurdun?
Onu şeyle, crushing'le vur.
Onunla vursana.
Ya değişiyorum. Bir smash vuruyorum, bir onu vuruyorum.
Sana zırh delici vuruyor.
Temiz.
Tut da kapatma.
Aha bir anahtar daha.
Ben de bu.
Al al. Paylaştır Melih.
20 tane saat. Hepsini sen çek.
Şehir de lan.
Hepsini sen çek.
Çektim hadi. Al kitabı.
Ben de değil.
Bende de değil.
Sende sende. Melih sende.
Ha. Hadi iki armor'ı veriyorum.
Resistance mı armor mu? Ben armor alayım ya.
Bak bunların içine ne olduğunu bilmiyoruz. Yani bunun içine canavar da çıkabiliyor ama 3 kişi bak bak gördün mü?
Open. Ya senin ağzına. Oh.
Oha öleceğim.
Dur benim hemen silahımı değiştirmem lazım. Buna vuramayacağım. Silahımı değiştirip bir party heal atmam lazım. Temiz. Ya inşallah ben silahımı değiştirene kadar hiç kimseyi öldürmez.
Mela, Mela amca
Atacağım.
İnşallah kimseyi öldürmez. İnşallah. Lan!
oha.
Lan!
Mela amca 20 falan vurman lazım.
Melih buna çakman lazım. Melih fokus kullan. Sağ tuşa bas. Bir şeyler yap.
49 vurman <laughs> lazım. O full fokus kullan. Full full.
En yüksek
Full mu yap?
Hı hı.
vurandan full fokus kullan.
Tamam.
Oh.
29.
Tamam tamam. Belki alırız. Belki alırız.
Tamam alırız alırız. Sıra bana gelecek. Ben heal basacağım herkese.
Ula.
Eksi 4 ne oğlum?
Ya ne yapayım?
Türkçe.
Party heal tamam. Şimdi bana 40 vurmadığı sürece ha, salak gibi izledim ben de anasını satayım.
Güzel. Dojlandım. Bitiriyorum.
Mela amca ağzına vur.
Bitirmeli. Öldür onu. Normal vur.
Şey kullanma bu sefer.
Hiç fokusa gerek. Temiz. Oh.
Normal.
Bekledim, geçtim.
Party heal.
Oy.
Tamam, bu daha güzel.
Magic damage.
Bunun magic damage'i de daha yüksek. Ben bunu bir alayım.
Alacağım mı?
Fil dişi flüt.
Kullanacağım.
Oo.
Ama bir bana güzel şeyler gelmiyor ya.
Sen de level atladın ha.
Bana güzel silah gelmiyor.
14. Bunu kullanabilirim. Benim talentim biraz düşük ama olsun. O zaman ben burada bir end turn diyorum. Canım az çünkü biraz. Şimdi bir sonraki görev ne? Forgotten Cellar in the... Abi aşağı inip şuraya gitmemiz lazım ha. Yani gidip şuradan tekneye binmemiz lazım yine.
Aşağı.
Tekneye mi?
Aha. Nasıl geçeceğiz yoksa şuraya?
Nereye ya?
Bak görevlerden sonuncusuna tıkla.
Ha, The Blackwell.
Aynen. O zaman bu manyağı öldürdük. Bu video burada biter. Devam edeceğiz.